Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Başladı.
Kanat vururum, döner
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
dururum, yanar kururum, pervanemiyim.
Sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, biz şu anda mübarek bir yolculuğa çıkıyoruz.
Kıymetli umrecilerimiz,
Rabbim inşallah sizlere nasip eylesin. Bu öyle bir yolculuk ki hakikaten bir giden bir daha kendini oradan alamıyor.
dışarıda valiz kalmasın. Valizlerimizi arabanın otobüsün bagajına koyalım.
Rabbim inşallah tekrar nasip eylesin. Hakkınızı helal edin.
Umrecilerimiz müftülüğün kapısının önünde, bayanlar sağ tarafta, erkekler sol tarafta olmak suretiyle
Bizler helal ediyoruz. İnşallah görüşmek üzere diyelim. Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
bir sıraya geçmiş olalım. Vedalaşmayı arkasından yapacağız yine.
Ne yapıyorsunuz? Canlı yayındaydı da.
Dışarıda valiz kalmasın, eşyalar kalmasın.
O anda birisi mi vardı orada?
Arabaya koyalım valizleri. Umrecilerimiz müftülüğün kapısının önünde bir toplansın.
Valizleri yerleştirdiniz mi? Bir şey dışarıda kalmasın.
Ne oldu, başlamadı mı?
Anlamadım ki açıkçası.
Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Tamam, çekelim. Çektim. Allah kabul etsin diyorlar babacığım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
Ne?
Aleykümselam. Ne yapıyorsun amca?
Sağ salim gidin gelin diyorlar daha çok.
Teşekkür ederiz. Rabbim sizlerden nasip etsin inşallah kardeşlerim. Gerçekten bu kutlu yolculuk hakikaten güzel bir yolculuk. İnsan bir baştan kendini alamıyor. Tekrar tekrar gitmeyi arzu ediyor. Ve biz de bunu yerine getirmeye çalışıyoruz imkanlar dahilinde. İnşallah hepinize dua edeceğim. Rabbim sizler de duanızı eksik etmeyin. Hepinize Allah'a emanet olun.
Tamam.